Bir babanın son öğüdü. Bir adamın on iki erkek evladı varmış. Yıllarca çalışmış, didinmiş, evlatlarını yetiştirmiş. Evlatlarına iyiyi, doğruyu, güzel ahlakı anlatmaya çalışmış. Ne yazık ki oğlanlar sürekli birbirleriyle didişiyorlarmış. Elbette ki kimseye kalmayan dünya onlara da kalmayacakmış. Baba hastalanıp ölüm döşeğine düşmüş. Evlatları babasının başından bir an olsun ayrılmıyor, bir ihtiyacı, arzusu olursa yerine getirmek için birbirleriyle yarışıyorlarmış. Ancak birbirleriyle didinmeden de duramıyorlarmış. Baba içlerinden birini çağırıp kardeşlerini toplamasını istemiş. Kısa sürede on iki evlat babalarının başına toplanmış. Baba her birinin bahçeye çıkıp birer tane odun getirmesini istemiş. Ne çok ince ne çok kalın. Evlatlar babalarının isteğine bir anlam veremese de bahçeye çıkıp birer tane odun bulup getirmişler. Tam ihtiyar adamın istediği gibi ne çok ince ne çok kalın. Baba bir de ip isteyip on iki evlattan gelen on iki odunu üst üste koyup birbirine gücü yettiğince bağlamış. Şimdi demiş, söyleyin bakalım bunu hanginiz kırabilir? Evlatlar sırayla birbirlerine bağlı bu odunları kırmayı denemiş. En güçlü evlat da kendisini en sona saklamış. En güçlüsü de bu odunları kıramayınca babası, o odunları geri verin bakalım beceriksizler demiş. Odunları alıp tüm gücünü toplayarak yatakta doğrulmuş. Odunları bağlayan ipi çözmüş. Hepsini teker teker kırmış. Evlatları içlerinden bu şekilde biz de kırardık diye geçirse de saygılı birer birey oldukları için ses çıkarmamışlar. Baba saygıyla kendisine bakan evlatlarını teker teker süzüp son öğüdünü vermeye başlamış. Bakın evlatlarım, sizi her anlamda iyi birer evlat olarak yetiştirdim. Ama şu anda birbirinizle geçinmemenize çok kızıyorum. Odun meselesine gelince, odunları bu şekilde biz de kırardık diye düşündünüz değil mi? Evlatlarım, hayat bir sınavdır. Bu da size babanızın son sınavıydı. Gördüğünüz gibi birbirine bağlı odunları en güçlünüz bile kıramadı. Ancak odunları çözünce ne de kolay kırdınız değil mi? İşte siz de hayatta bu odunlar gibi birbirinize tutunursanız sizi kimse ezemez, kıramaz. Ancak birbirinize sahip çıkmazsanız ipi çözülen odunlar gibi teker teker kırılırsınız. İşte bu babanızın size son öğüdüdür.